Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na aşağıdaki sorularımın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından en kısa sürede yazılı olarak cevaplandırılmasını arz ve talep ederim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve iştirak şirketlerinde İş Kanunu'nun emredici hükümlerine aykırı şekilde tasarruf adı altında toplu işten çıkarmalar yapılmış ve akabinde işten çıkarılanların yerine yeni işçi alımları yapılmış olup bu konuyla ilgili Meclis Başkanlığınıza AK Parti grubumuz tarafından otuz kez soru önergesi verilmesine rağmen bugüne değin yazılı cevap alınamamıştır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun göreve başladığı yirmi yedi Haziran iki bin on dokuz tarihinden itibaren İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan işçilerden yaklaşık on beş bin yüz kişi işten çıkarılmış, bunların yerine kırk sekiz bin civarında yeni işçi alınmıştır. Çıkarılan işçilerinin ne sebeple işten çıkarıldığının tek bir mantıklı açıklaması dahi bulunmadığı gibi, yeni alınan personellerin de C H P, İYİ Parti il ve ilçe yönetiminden olduklarına dair duyumlarımız mevcuttur. İhtiyaç fazlası partizanca kadrolaşma nedeniyle belediye bütçesine ek maliyetin oluşmasına sebebiyet verilmiştir. Bu nedenlerle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın aşağıdaki sorulara cevap vermesi gerekmektedir. bir. iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında İ B B iştiraki olan şirketler de dahil olmak üzere kaç personel işten çıkarılmıştır? Bu işçilerin işten çıkarılma sebepleri nelerdir? İşten çıkarılan personelin şirketler bazında ünvan, görev, tahsil durumu ve yaş dağılımları nelerdir? iki. İş kanununa aykırılığı iş müfettişleri tarafından tespit edilmiş olan bu işten çıkarma işlemleri iptal edilmiş midir? İptal edilmemiş ise ne zaman iptal edilecektir? üç. İşten çıkarılan işçilere belediyemiz tarafından ödenen veya ödenecek tazminat ve para cezaları miktarı ne kadardır? Bu işçilerden kaç tanesinin kıdem, ihbar, ücret ve bunun gibi işçilik hakları ödenmiştir ya da ödenmemiştir? Kanuna aykırı bir şekilde yapılmış olan bu işlemlerin sorumlularına rücu edilmiş midir? Edilmemiş ise ne zaman rücu edilecektir? dört. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun göreve başladığı yirmi yedi Haziran iki bin on dokuz tarihinden on yedi Ekim iki bin yirmi iki tarihine kadar hangi şirketlerde yöneticiler de dahil olmak üzere her şirkette ayrı ayrı olmak üzere hangi niteliklerde isim, soyisim, ünvan, görev tahsil durumu, yaş, kaç kişi işe alınmıştır? Bu işe alınan işçilerin Sair terör örgütleri ile irtibatlı veya iltisaklı olup olmadıkları araştırılmış mıdır? Terör örgütleri ile iltisaklı olduğu tespit edilen varsa bu işçilerle ilgili bir idari işlem yapılmış mıdır? Defaten uyarmamıza rağmen İstanbul Büyükşehir Belediye Yönetimi tarafından terör örgütleri ile bağlantılı hiç kimsenin işe alınmadığı iddia edilmesine rağmen en son Şafak Duran olayında olduğu gibi gerekli incelemelerin yapılmadan işe alımların yapıldığı anlaşılmaktadır. Bu nedenle milletimizin güvenliği açısından yapılan işe alımların acil olarak incelenmesi ve araştırma yapılması gereken bu husus hakkında işlem yapılması için neden beklenilmektedir? beş. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Diyader adlı derneğin referansıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde işe girenlerin olduğu hakkında iddianame hazırlamış. Bu iddianame İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından yeterli şüphe bulunduğundan kabul edilmiştir. Şüphelilerden belediye çalışanı olan üç kişinin de tutuklandığı kamuoyunca bilinmektedir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce Diyader bağlantılı bu kişiler hangi tarihte kimlerin referansı ile işe alınmıştır? Bu kişilerin işe alınması ile belediyenizin böylesine bir güvenlik zafiyeti vermesini nasıl açıklayacaksınız? İş bu önergemizin başkanlık makamına havalesini arz eder, hepinize saygılarımı sunarım. Temel Haklar Komisyon Başkan Vekili Özlem Erol.